Merhabalar arkadaşlar. Geçen dersimizde Osmanlı Türkçesinde kullanılan harflerin bir kısmının başta, ortada ve sonda yazılışlarını görmüş, göstermiştik. Bu dersimizde de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sad harfi, harf, sad harfi, başta yazılışı, kendisinden sonraki harfe bitişen harflerdendir sad harfi. Ortada yazılışı, kendisinden önceki harfin bitiştiği yerden, elimin hareketine dikkat edin, kendisinden sonraki harfe bitişecek şekilde devam ediyoruz. Sondaki, sonda yazılışı, kendisinden önceki harfe bitiştikten sonra şu şekilde bitiriyoruz. Sat harfi. Aynı şekilde yazılan bir diğer harfimiz vardı, hatırlayacaksınız. Neydi? Dat harfi. Dat harfi. Fark ne? Arada sadece bir nokta farkı var. Üstüne nokta koyduğumuz zaman dat harfini elde etmiş oluyoruz. Dat. Evet. Dat. Devamında hangi harfimiz var? T. T harfi. Başta yazılışı kendisinden sonraki harfe bitişen harflerdendir T harfi de. Ortada yazılışı kendisinden önceki harfe bitiştikten sonra kendisinden sonraki harfe bitişmek üzere devam ediyor. Sonra sonda yazılışı T harfini de bu şekilde yazıyoruz. Z harfimizi hemen hatırlayalım. Kalın sesleri karşılayan bir harfti bu. Z. Nokta farkı var. Bir nokta koyduğumuz zaman tıpkı datta olduğu gibi bu da Z haline dönüşüyor. Başta yazılışı aynı şekilde oluyor.
Evet. Z harfi de bu şekilde yazılıyor. Ayın harfi, ayın Arapçaya mahsus harflerden birisiydi. Ayın başta yazılışı kendisinden sonraki harfe bitişmek üzere devam ediyor. Ortada yazılışı şu şekilde kendisinden sonraki harfe bitişecek uzantısı ve sonda yazılışı bir üçgenimsi bir işaretle, şekille bitiriyoruz sonda yazılışı. Aynı harfin noktalı olanı hatırlayacaksınız. Gayın idi. Gayın. Evet, gayın. Bu da aynı şekilde yazılıyor. Noktasını koyuyoruz. Gayın ve sonda yazılışı aynı şekilde. Sonra F harfi var. F, F harfi. Başta yazılışı şu şekilde baş kısmını yazıyoruz. Kendisinden sonraki harfe bitişmek üzere devam ediyor. Kendisinden ortada yazılışı kendisinden önceki harfe bitiştikten sonra bir yuvarlakla devam ediyor. F tek nokta ve sonda yazılışı şu şekilde oluyor. Bu harfleri bu harfleri silelim ve devam edelim. F, Kaf, Kaf, Kaf harfi, Kaf. Başta yazılışı iki noktasını koyuyoruz. Kendisinden sonraki harfe bitişmek üzere devam ediyor. Ortada yazılışı kendisinden önceki harfe bitişti ve kendisinden sonraki harfe bitişmek üzere devam edecek. İki noktasını koyuyoruz ve sondaki yazılışı kendisinden önceki harfe bitişti ve sonda bu şekilde yazılıyor. Kaftan sonra harfimiz kef harfi. Kef, ince hecelerdeki K sesini karşılayan bir harf bu. Kef, başta yazılışı kendisinden sonraki harfe bitişmek üzere şu kısımdan devam ediyor. Ortada yazılışı şu şekilde devam ediyor. Kendisinden sonraki harfe yazılmak, bitişmek üzere ve sondaki kef şu şekilde yazılıyor. Kef harfinin kef harfinin kaf-ı farisi denilen bir şekli daha var. Onun da üstünde bir çizgi var. Bu gef diye adlandırılıyor ve G sesini doğrudan karşılayan bir harf. Yazılışında yazılışında herhangi bir farklılık yok. Sadece çizgisi var ve ortada yazılışı yine aynı şekilde devam ediyor. Sonda yazılışı da sonda yazılışı da üç nokta veya evet yalın haliyle yazılıyor. Kef, lam harfine bakalım. Lam harfi, lam, lam. Başta yazılışı kendisinden sonraki harfe bitişmek üzere devam ediyor. Ortada yazılışı kendisinden önceki harfe bitişti. Kendisinden sonraki harfe bitişmek üzere devam ediyor. Ve sonda yazılışı kendisinden önceki harfe bitişti ve lamı aynen yazmış oluyoruz. Mim harfine bakalım. Mim, mim harfi. Başta yazılışı kendisinden sonraki harfe bitişmek üzere devam ediyor. Ortada yazılışı alttan bir yuvarlak çekerek kendisinden sonraki harfe bitişmek üzere çizgisini uzatıyoruz. Sonda yazılışı da alttan bir kavisle şu şekilde yazmış oluyoruz mim harfini. Nun harfimiz, nun, nun harfi. Başta yazılışı kendisinden sonraki harfe bitişen harflerden olduğu için sonraki harfe bitişmek üzere çizgisi devam ediyor. Noktasını koyuyoruz. Ortada yazılışı kendisinden önceki harfe bitişecek ve sonraki harfe de bitişeceği için noktasını koyuyoruz. Ve sonda yazılışı şu şekilde oluyor. Kendisinden önceki harfe bitişmiş oluyor. Hatırlarsanız buradaki noktayı çift koyarsak T oluyordu. Alta koyarsak B oluyordu. B, P harf grubunun yazılışı da buradaki nun harfinin başta ve ortada yazılışına nispeten benziyor. Diğer harflerimize bakacak olursak Vav harfimiz, vav, vav. Evet. Başta yazılışı yalın halde yazılışı gibidir. Niye? Kendisinden sonraki harfe bitişmeyen harflerden olduğu için. Ortada yazılışı kendisinden önceki harfe bitişen kısmı ve son, sonda yazılışıyla aynı şekilde kendisinden sonraki harfe bitişmediği için orada, ortadaki yazılışı da aynı olmuş oluyor. H harfi, H, H, başta yazılışı, başta yazılışı kendisinden sonraki harfe bitişecek şekilde devam ediyoruz. Ortada yazılışı şu şekilde kelebek gibi yapıp devam ediyoruz kendisinden sonraki harfe bitişmek üzere. Ve sonda yazılışı da şu şekilde oluyor. Lam elif harfi, lam elif idi bu. Başta yazılışı haliyle böyle olacak. Elif ve lam birlikte yazıldı. Ortada yazılışı lam, elif kendisinden önceki harfe bitişecek şekilde olacak. Sonda yazılışı da yine ortada yazılışı gibi olacak lam elifin. Y harfi, Y, başta yazılışı iki nokta. Şurada iki nokta olduğu da olur, olmadığı da olabilir. Başta yazılışı iki noktasını koyuyoruz bu şekilde. Ortada yazılışı yine alta iki noktasını koyuyoruz. Sonda yazılışı iki noktasını koyabiliriz, koymayabiliriz de. Yine hatırlatalım buradaki yazılışları B grubu harflerle nun harfinin yazılışına benziyor. Başta ve ortada yazılışları. Bu şekilde harflerin başta, ortada ve sonda yazılışlarını öğrenmiş olduk. Başta, ortada ve sonda yazılışlarıyla ilgili örnekler vererek konuyu biraz daha öğrenmenizi sağlamaya çalışalım. Mesela ba, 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 ba. B harfini yazdık. Başta yazılışı, sonda yazılışı elifin kendisinden sonraki harfe bitişmeyecek idi. B hecesini, B, ba hecesini tekrar yazmış olduk. A, A, ağaç. A hecesini yazdık. G, sonra Ç, ağaç. An, ne. Anne. Ma, mim. Başta yazılışı böyleydi, hatırlayalım. Elif sonda yazılışı. Heceyi okuyoruz. Ma. Mim, B sonda yazılışı. Anlamsız bir kelime ama meb. Meb hecesi bu şekilde yazılır. Y, dal. Y'nin başta yazılışı, dalın sonda yazılışı. Dolayısıyla yed diye bir heceyi bu şekilde yazarız. Kef, kef harfinin başta yazılışı, mim harfinin sonda yazılışı. Okursak kem gibi bir hece elde etmiş oluruz. Ça, Ç harfi elifle beraber ça hecesini elde etmiş oluruz. B harfi Y, B başta yazılışı, Y sonda yazılışı. Dolayısıyla B hecesini elde etmiş oluruz. B yine Vav, B başta yazılışı, V sonda yazılışı birlikte okursak bu hecesini elde etmiş oluruz. Mim, vav yine mu hecesini elde etmiş oluruz. Mim, Y, mi hecesini elde etmiş oluruz. Dal harfi elifle yazarsak da hecesini elde etmiş oluruz. Dal, vav, du hecesini elde etmiş oluruz. Dal, ye, di hecesini elde etmiş oluruz. Başka bir harf yazalım. Sat harfinin başta yazılışı, elif, sonda ortada yazılışı da böyleydi, hatırlayacaksınız. Çim harfiyle elif birleşmeyeceği için yalın halde yazılacak. Okuyacağız. Saç hecesini elde etmiş olacağız.
Z harfi, elif diyelim, dal. Bu harfler birbiriyle bitişmeyeceği için zat gibi bir kelime elde etmiş olacağız. Bu harflerin bu harflerin hecelenmesi başta, ortada ve sonda yazılışlarıyla ilgili hususlara dikkat ederek yazdığımız takdirde anlamlı anlamsız pek çok hece elde edebiliriz. Buna dikkatle devam edelim. Kitabımızdaki örneklerden de takip ettiğimiz takdirde bu hususu kolaylıkla öğreneceğimiz aşikardır. Bu konuyla ilgili olmak üzere çok fazla kullanılmamak kaydıyla bazı durumlarda kullanılan harekeler vardır. Harekeler. Bu harekeler harfin üstüne yazılarak, altına yazılarak ve üstüne küçük bir vav harfi yazılarak gösterilir. Bunların üstte yazılana üstün denir ve A, E ünlülerini karşılar. Esre olana, altta yazılana esre denir. Bu da I, İ ünlülerini karşılar. Şu işarette, küçük vav şeklindeki işarette ötredir. Adı ötre. Bu da O, Ö, U, Ü gibi yuvarlak ünlüleri karşılar. Bir de cezim denilen işaret var. Bu da kapalı heceyi göstermek için kullanılır. Mesela şöyle bir kelime yazalım. Harekelerini koyacak olursak oldu kelimesini bu şekilde yazarız. Ötre olduğu için burada bunu kullandık. Kapalı hece olduğu için cezmi kullandık ve esre olduğu için de esre e, işaretini kullanmış olduk. Bu şekilde bu kelimeyi oldu okuyabileceğimiz gibi öldü de okuyabiliriz. Bunun kalın veya ince olduğunu gösteren herhangi bir işaret yok. Bunu cümlenin gelişinden veya kelimenin içinde bulunduğu diğer kelimelerle e, anlamını dikkate alarak çözmüş oluruz. Bu örneklerden sonra hece örnekleri verelim birkaç tane daha.
Mesela kef harfi başta yazılışı elif, R harfiyle yazıyoruz. Okuyacak olursak bu kar hecesidir. Kaf harfi elif okuyacak olursak kar hecesidir. Kaf harfi vav, ş'yi, şını yazarsak bu da kuş kelimesidir. Kuş. Ç, çık, çık hecesi, d hecesi. Haliyle çıktı dediğimiz kelimeyi bu şekilde yazarız. Şu kelimeyi gelüp okuruz. Gelüp. Gel, di okuruz. Evet, bu şekilde harflerin başta, ortada ve sonda yazılışlarını öğrenmiş olduk. Hece örneklerini gösterdik, yazdık. Sizler de kitabınızdaki örnekleri yazmaya çalışarak bu konuyu daha iyi kavrayabilirsiniz. Dersimizin süresi burada tamamlandı. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalınız.